Ne yapıyorsun?
Aylin bizim belediye başkanımız. Hoş geldin dedi mi kızım sen? Gel, başkanım buyurun. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Başkanım bizim öğretmenlerimiz. Küçük bir cep sinema yaptık burada.
Güzel.
Çaplı böyle bir müzik odamız var burada bizim. İşte ses izolasyonu var burada.
Gayet güzel. Harika.
Zaman zaman Karabük'te şehir dışında konserlerimiz oluyor bizim, biliyoruz.
Görüyorum yani. Görüyorum.
Görüyorsunuz.
Sağ olun.
Öğretmenlerimiz. Deprem yönetmeni
Ve okulumuza hoş geldiniz. Aylin Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi olarak biz kimiz? Biraz bundan bahsetmek istiyoruz. 2008 yılında Tüccarlar Kooperatifi'nde bulunan okulumuzda eğitim öğretim hayatımıza başladık. 2012 yılında daha geniş kapsamlı ve amaca uygun eğitim verebileceğimiz bu binaya taşındık. Halen de bu binada eğitim öğretim hayatımıza artılar katarak devam etmekteyiz. Dünya nüfusunun %10'u, yaklaşık 650 milyon insan hayatında çeşitli engeller yaşamakta. Bu engelli bireylerin sayısı Türkiye'mizde ise 1.559.222 kişi. Bu oranın da Karabük iline düşen kısmı 5674 engelli birey. Ve bu sayının 315'i bizim kurumumuzda eğitim öğretim alıyor. Ancak açıldığımız günden bu yana yaklaşık 450-500 arası birey okulumuzda eğitim öğretim alarak bağımsız yaşama becerisini kazanmış ve istihdam edilmiştir. Bu noktada Aylin Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi ile ilgili olarak anlatmak istediklerimiz bunlar Sayın Başkanım. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa cevaplayabiliriz şu an.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Yani yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı gerçekten teşekkür ediyoruz. Yani sayı az da olsa bir hizmet, inşallah sayı daha çoğalır. Yani hizmet alanımız daha genişler.
İnşallah.
Tamam mı?
Sizin takdirinizi görmek çok güzel.
Bizim söyleyecek bir şeyimiz yok. Yani çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sizin gerçekleştirmiş olduğunuz projeler, hayata geçirdiğiniz çalışmalar gözle görülür bir şekilde, somut bir şekilde ortada. Bunlardan çok memnuniyetle takip ediyoruz, izliyoruz. Çok teşekkür ederiz öncelikle. Ancak bazı talep noktasında arkadaşlarımızla birlikte size söylemek ve sormak istediğimiz nacizane birkaç soru ve fikir olabilir. Müsaadeniz varsa.
Tabii.
Çankaya Çukurambar'da Engelsiz Oyun Parkı projesi gerçekleştiler. Serçev işbirliğiyle olması lazım. Spastik Engelsiz Çocuklar Derneği. O tarz bir parkın Karabük'te olması mümkün olabilir mi?
Ama bizim şu anda Beşlievler 75. Yıl mahallesindeki bir parkımızda hemen gene bir engeller okulu var biliyorsunuz.
Biliyorum.
Orada engellere yönelik oyun aletleri gruplardan bunları destekledik. Aslında ayrı değil de yani her parkta biz bunları desteklemeye çalışıyoruz yani. Yani bütün yaptığımız parklarda ön planda tutuyoruz aslında, bunları desteklemek için çalışıyoruz.
Evet.
Eğer böyle pilot bir yerlerde falan yani istediğimiz zaman da biz bunları destekleriz. O kadar zor değil yani. Çünkü yani size yönelik belirli zaten oyun grupları var çocukların oynayabilecekleri o parklarda.
Evet.
Ondan daha fazlası yok.
Evet. Bir de şey var başkanım. Ya burada tabii bizim çocuklarımız diğer bireylerin içerisinde çok rahat o parklardan faydalanamadıkları da oluyor. Çünkü daha böyle içe kapanık, daha böyle sıkıntı oldukları için. Ama bunlara dönük biraz daha böyle onlara özel bir şey olsa bizim çocuklarımız daha mutlu olabilecekler noktasında herhalde Recep bunu söylemek istiyor. Yani
Onu yaparız ya, onda bir şey yok ki. Bir pilotlar
bir şehir meydanında bile olsa, çünkü bizim çocuklarımızın esas özelliği evden çıkartmak. Bizim derdimiz burada bu.
öyle bir şey değil.
Çok ciddi bir oran var evde kalan bu çocuklar.
Ya bize fazla bir talep gelmedi bugüne kadar.
Evet yok, biz de hatta kendimiz bunları çocukları sürken fark ettik.
Yoksa olur ki yani bir park yaparken veyahut da özel, yani özel park. Bilmiyorum, özel park tercihiniz mi yani?
Bilemiyorum yani sanki.
Mesela şimdi salıncaklar falan bir tekerlek sandalyeyle birlikte binilebilecek bir salıncak yapmışlar. Aklımda kalan. Takdirvaller yaparlarken biraz daha güvenliğini koruyabilecek kemerli bir şekilde
Orada tatravellerle yürüyüş yollarından var yani güvenli. O bilmiyorum, orayı bir incelediğiniz zaman işte oradaki o parkımız çok büyüktü.
orayı incelemedim. Zamanda gidelim.
O parkın üst tarafını biz yalnız engelli arkadaşlar için hazırladık yani.
Evet.
75. yılda. Ve hemen üstünde de zaten engellilerle ilgili bir okul vardı. Yani bir müşterek kullanabilsinler diye. Aslında bir baksanız ona göre geliştir.
Tamam.
Daha da geliştiririz yani. Beraber geliştiririz. Ama şimdi bak biz de bazı şeylerde,
Biz onlarla çıkmakta çok engelli birey çok sıkıntı çekiyoruz.
insanlarda bazı terbiye de olması lazım. Biz yapmış olduğumuz üst geçitlere yalnız özürlü arkadaşlar için asansör yapıyoruz. Hiç maliyetine bakmıyoruz. Hem girişine hem çıkışına. Ve haftada en az 3 veya 4 kere oradan pislik temizliyoruz.
Hiç utanmıyor. Burayı ne amaçla kullanıyor diye adam düşünmüyor. En az. Eğer bir gün kapalı olduğu zaman sanmayın ki yani burası kapalı çalışmıyor. Mutlaka öyle bir problem vardır yani. Biz bundan baş edemedik. Bakın o şeyde terminalin orada en fazla kullanılan üst geçitlerden birisi. Terminalin orada baş edemedik yani biz. Halbuki oraya normal bir vatandaşın bile girmesi ayıp bir şey.
Evet.
Yani yaşlı olabilir, bir şey söylemiyorum. Bak, normal bir vatandaşın o asansörü kullanması ayıptır. Orada yürüyen merdiven var zaten.
Evet, bunları görüyoruz.
Hadi arızalıysa bile bir sefer yürüyerek çık kardeşim.
Evet.
Gene girme yani. Bu eğitim eksikliğimiz bir ayrı fazla.
Ya bu çalışmaları, bu projelerinizi engelli düşünerek projelerini yapmanızı çok çok isteriz.
Peki. Bütün projelerimiz içerisinde, bak bütün projelerimiz içerisinde engelli var ama var ama eksiğimiz vardır.
Her konuda yani.
Bize söyleyecekler, biz gideceğiz aynı gün düzelteceğiz. Ama bak bütün projelerimiz içerisinde var. Eksiği gördüğü zaman gelecek, biz düzelteceğiz. Peki.
Tamam, teşekkürler.
Hayırlı günleriniz olsun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hadi size de iyi günler. Sağ olun.